Merhaba arkadaşlar, ben Cengiz. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey muhteşemdir. Ben harikayım. Çünkü sizin gibi dostlarım, sizin gibi kardeşlerim var. O yüzden harikayım ve muhteşemim. Sizden gelen serilere hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Ve ilk oyunumuz Cyclops Smash. Bakalım Cyclops Smash ne öder bize? 2 TL beti var dostumuzun. 2 TL'ye ne ödedin Smash? Hemen öğreneceğiz şimdi. Hemen öğreneceğiz. Bilmiyorum bu nasıl bir ilerliyor. Hiç daha önce ilk defa da replay'ini görüyorum bunun. Patlamaları, çatlamaları yap, parayı ver dostumuza da nasıl verirsen ver. Hiç sorun değil. Yeter ki dostumuza parayı ver. Nasıl verdiğinin hiçbir önemi yok. Böyle patlamaların, çatlamaların devam ediyor. Çarpanı nasıl arttırıyorsun acaba? Tamam, vurdun oraya çekiçten. Belli bir şey mi var? Belli bir patlaması mı gerekiyor da çarpanı arttırıyor? Anlamadım ama neyse, patla patla dur, sıkıntı yok. Çarpanımız 5 an itibariyle. Olur olur olur. Vur bir daha. Oo. Wow, nasıl ödedi orası? O ne ödedi öyle be? O ne ödedi öyle? Nasıl ödedin orayı be? Çok güzel, çok. Ne ödedin? 10.077 lira. Kalan 6 spinde var mı şeylerin daha? Kalan 6 spinde var mı şeylerin? Onlar çok güzel ödedi be. Neyse onlar. Harika ödedi. 36 lira da buradan. Kalan 5 spinde bakalım daha bir şeylerin olur mu? Çarpanı 7 de bu arada. Çarpanı 7 de. Derken 8 oldu. Var mı buranın daha devamı? Patlıyorsun, çatlıyorsun. 54 lira da buradan. 54 TL de buradan. 10.183 lira bir ödeme var. 3 de spinin kaldı. Derken 2 kaldı. Sondan bir önceki spinin. Burada da var gene bir patlamaların, çatlamaların. Peki son spinde var mı şey? Son spinde de yok. Çok güzel be. 2 liraya 10.195 lira. Tebrik ederim güzel dostum, güzel kardeşim. Güzel para aldın. 2 liraya 10.195 lira. Şansın bol, şansın hep açık olsun. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imizde Fruit Party ve dostumuzun beti de 5 TL. 5 TL'ye bu dostumuz Fruit Party'den ne almış olabilir? Hadi başla bakalım. Uzatma var mı yoksa tek ekran mı yaptın?
Tamam. Güzel. Devam et. Bir nice'ın var burada. 145 lira. Oo! <laughs> Ulan be. Ulan kaç tane yıldız attın oraya? Kaç tane yıldız attın oraya? Göremedik onu. 3 spinde 25.000 lira. 3 spinde max aldı dostumuz. Tebrik ederim güzel kardeşim. Şansın bol. Şansın hep açık olsun da şurayı sayacağım. 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane yıldız. Çok güzel be. Harikasın. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imize 5 lira betten Gold Party. Gold Party. Evet, 5 lira bette Gold Party. Ne ödedim bu dostumuza? Ulan Grand mı geliyor yoksa 25.000? He? Yoksa Grand mı geliyor? Çok uzun zamandır Grand gördüğüm yok. Çok çok uzun zamandır ne replaylerde ne de oyunda Grand gördüğümüz yok. Bakalım ne olacak? Evet, öyle patlamaların, çatlamaların. Devam et. Daha 7 spin'im var. Daha 7 spin'im var. Uzatmaların geliyor. Gelsin uzatmaların. Uzatmaların gelsin. Hadi bakalım. Devam et. Devam et. 5 spin'in kaldı. Bir de uzatma daha verdin. O da olur. O da makul. O da makul. Ne attın? Var mı abi büyük bir paran? Hala. Hala yok. 4 spin'in kaldı an itibariyle. Bakalım ne ödersin 4 spinde. 100 lira gördüm orada. Bir büyük. Bir büyük. Lan kesin Grant'ı vereceğim bak. İçime öyle bir his doğdu be. İçime öyle bir his doğdu. Grant'ı mı vereceksin acaba ya? Orada bir 500'ün de var. 2 uzatman daha var. Olur. Olur olur. Lan Grant'ı verecek misin ya? Öyle bir his doğdu içime. <laughs> Ulan be. Ulan be. 25.000 cepte. 25.000 cepte. Harikasın be. Harikasın be.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok çok güzel. Devamın. Son spindesin bu arada. Ne ödedin? <laughs> Tebrikler, kazandınız. Grant 25.000 lira. Topla bakalım onları da, topla. Topla. Topla topla topla. Ulan Grant'ı ne güzel verdim be, ama içime doğmuştu. Grant'ı vereceği içime doğdu. Bu replayleri gerçekten ben de izlemiyorum. Şu an sizle beraber ben de izliyorum. Ama içime doğdu Grant'ı vereceği yani gerçekten. Tebrik ederim güzel kardeşim. Çok çok tebrikler. Şu an an itibariyle ne yaptın? 250, 750, 753. Ne ödedin totalde bize? Totalde bize 25.753 lira. Çok güzel para be. Tebrik ederim güzel kardeşim. Şansın bol, şansın hep açık olsun. Geçelim bir sonraki repliğimize. Bir sonraki repliğimizde 16 lira betten Şagraş. Şagırcığım, 16 lira bete ne ödedin bu dostumuza? 16 lira bete bu dostumuza ne ödedin? Bol uzatmalı mı yoksa tek ekran mı yaptın? Şimdi birazdan öğreneceğiz. Birazdan öğreneceğiz. Hadi başla bakalım. Evet, uzatman geldi. 19 spini var an itibariyle. An itibariyle 19 spini var. Bakalım bundan sonraki spinlerde neler olur, neler biter. Da yeşiller, morlar. Ekran hala şekillenmedi ekran. Ekran hala hazırda daha şekillenmedi. 17 spini var ve 100 TL ödeme var şu an. Ekran ufak ufak şekillenmeye başlayacak şimdi. 15 spinin kaldı an itibariyle. Bakalım neler olur neler biter. Evet, buradan da var bir patlama. Devamı yok ama. Anlaşılan bir uzatma daha gelecek. Öyle hissettim. Bir uzatma daha var sanki. Sanki bir uzatma daha var. Burada yeşilleri patlattın. Devamı var mı acaba? Devamı yok. 11 spinin kaldı an itibariyle. Güzel. Güzel, burası fena değil. Devam et. Başka da bir şey patlatmaz.
Tamam, buradan bir süper ben var. 708 TL. Kalanı o lollipoplar güzel geldi. Oradan fasulyeler de gelecek şimdi. Tekrardan bir daha lollipoplar. Olur olur, makul. 1336 lira buradan. Kalan 9 spinde bakalım neler olur neler biter. Oo güzel. Var mı uzatmanda? 1299 da buradan. 8 spinin kaldı an itibariyle derken bir uzatma daha. Uzatma vereceğini hissettim. Dedim bir uzatması daha var. Hadi bakalım. 17 spin oldu tekrardan. 17 spinde daha neler ödersin bu dostumuza. 760 lira buradan bir ödemem var. Ve 14'te spinin kaldı. Hadi bakalım şakırcım. Oo, lollipopları güzel gösteriyorsun bu arada. 4608 lira buradan. 1632 de buradan. Daha 12 spin var. 12 spin var. Şu orta taraf güzel şekillendi. 128'leri görüyorum orada. An itibariyle 10 spinin kaldı. Bakalım neler olur neler biter. Evet, yıldızlar da geldi bu arada. Yıldızlar çok güzel geldi be. Güzelsin, güzelsin. Devam ediyorsun hala. Hala devam ediyorsun. Ekran çok güzel şenlendi. 6576 lira da buradan. Totalde de 19.164 lira derken bir ufak patlaman da var. Tamam, 704 TL buradan. 7 spinin kaldı. Olur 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 olur. Harika olur hem de. Harika olur be. 8592 lira da buradan. 6 spinin kaldı. Bir lollipop show yapar mısın şu 128'lerin üstüne? Bitirme be burada. Ekran çok güzel. Bitirme be burada. 29.000 lira bir para ödedin. 3 spinin kaldı. Derken 30.000 oldu. 1200 lira buradan. Yıldızlar güzel. Güzel. 3704 lira da buradan. Sondan bir önceki spinin boş. Peki son spininde var mı şeyler? Son spinde de yok. Tebrik ederim güzel kardeşim. 32 spinde 34.324 lira. Şansın bol, şansın hep açık olsun güzel kardeşim. Geçelim bir sonraki repliğimize. Bakalım bir sonraki repliğimiz nereden bizlere ulaşıyor? Hemen hemen öğreneceğiz. Gel bakalım gel. Gel be gökyüzü. Nereden geliyor musun? Oo, 20 lira betten Sweet Bonanza. Severim. Severim. Haydi başla bakalım.
Haydi başla bakalım. İlk spininde var ki patlama. Karpuzlar geliyor. Karameller geldi. Buraya 6x. Bir de 4 attın. Yetmez. Yetmez. Lan yetmez be. Şurayı 10x'ten bitirdin ya be. 1140 lira buradan. Kalan 7 spinde bakalım neler olur. Buradan muzlar geliyor. Şimdi erikler geliyor. Yeşiller gelir mi acaba? Yeşiller gelmedi. Gelemedi. Burada bir 10x'im var ama ekranı sürmüyorsun ki. Ekranı sürmüyorsun ki. Karpuzların geldi. Karameller gelir mi acaba? Karameller çok da güzel geldi. Harikasın. Burası çok güzel. Burası çok güzel. Harikasın be. İşte bu. İşte bu. Ne ödedim buradan? 14.994 de buradan. Totalde 17.256 lira. Sonda 3 spinin kaldı. Güzel ödedin. Güzel. Harikasın be. Sweet, sen ne yapacağın belli olmuyor işte. Bu yüzden seviyorum seni. Heyecanlandırıyorsun hep beni. 17.281 lira bir ödeme var. Burada da var patlamaların. Var mı buranın da devamı? Burayı kestin. Tamam, güzelsin. 20 liraya 17.306 lira. Şansın bol. Şansın hep açık olsun güzel kardeşim. Geçelim son replay'imize. Son replay'imiz de nereden geliyor? Oo, Power of Thor. Gel bakalım Power of Thor. Gel bakalım. Kaç bettensin? Açıl ama. Haydi. 1 lira betten Power of Thor. Ne ödersin? Oo, bir de artı 4'ün varmış. Bir de artı 4'ün varmış. Olur olur. Ne ödersin 1 liraya Power of Thor?
For glory. Power of Thor.
Power of Thor. 14 spinde bakalım ne ödersin? İlk spinin tamam, burada bir patlamam var. Patlamam var. Devamı var mı acaba? Çarpanımız 4 oldu an itibariyle. 11'de spinimiz var. Oo, çekiç kaçtı oradan. Oradan çekiç kaçtı. Derken çarpanımız 5 oldu. Var mı devamı? 6 oldu.
Ya buradan bir patlaman daha var. 7 oldu. Derken 8. Daha 10 spinimiz var. Daha 10 spinimiz var. Çarpanımız 8 de bu arada. Burası var. 9 oldu an itibariyle. Başa bir as atar mısın? As yok. Burada K'larım var. 10 oldu. Devam et. Devam et. Başa Jack at. O da olur. Tamam. Şimdi başa bir yok. 3. sıra bir Q lazım. O gelmedi. Buradan bir Big Win'im var. 45 lira. Devamında 7 spinim var. 7 spinim var ve 11 çarpanı var dostumuzun. Bakalım neler olur neler biter. Burada var mı bir patlama? Burası da boş. 5 spinin kaldı ve çekiç geldi. Var mı patlaman? Şu şeyler patlayacak burada. Tamam. Sonra gel biraz başa. Aslar geliyor oradan. Yok, kızları fullledin. Kızları fullledin. Hem de 3 ekran. Harikasın be. Harikasın be. Burada nelerin var? Burada da gene var ufak tefek bir şeyler. Olur olur. Çarpan 14 oldu ve 5 spini var. 3428 lira buradan. Güzelsin be. Güzelsin. Power of Thor. Buradan da var bir patlaman derken çarpan 15 oldu. Bir çekiç daha var mı acaba? Bir çekiç daha var mı? 41 lira buradan. Kalan 3 spin çarpan da 16. Var mı bir çekicin daha? 17 oldu. Sondan bir önceki spinin an itibariyle. Ve son spinin var mı burada bir şeylerin? Jack'lerin var. 9'ların var. Çok da bir şeyin yok. Güzel. 45 lira da buradan. Totalde 3586 lira para. 1 TL'ye 3586 lira. Tebrik ederim seni de güzel kardeşim. Şansın bol, şansın hep açık olsun. Söylediğim gibi bu son replayimdi. Beni izlemiş olduğunuz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum dostlar. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.